Gençlik biat etmez!
bir Mayıs iki bin yirmi beş. Biz başka dünya isteriz. Yeşili dimdik durmalı ağacın, mavisi dimdik durmalı. Dimdik durmalı güneşi gökyüzünün ve dimdik durmalı alanda işçi. Sallamalı bayrağını özgürlüğün. Her yıl olduğu gibi bu yılda takvimler bir Mayıs'ı gösterdiğinde tüm dünya birliğin, mücadelenin ve dayanışmanın diliyle konuştu. Kıtalar aşıldı, sınırlar silindi. Amerika'dan Asya'ya, Afrika'dan Avrupa'ya milyonlarca işçi ve emekçi yeryüzünün en büyük korosunu oluşturdu. Kapitalist sömürüye, otoriterleşmeye ve faşizme, emperyalist savaşlara, ekolojik yıkıma karşı dünya meydanları tek ses, tek yürek. Biz başka dünya isteriz.
Geleceğimiz için buradayız.
Sesimizi duyurmaya geldik.
İşçinin ve emeğin gücünü göstermek için buraya geldik. Yaşasın örgütlü mücadelemiz diyorum.
İnsanlar umutlu. Umudumuzu yitirmedik.
Aslında çok güzel, birlikte olmak çok güzel. Dayanışma, özgürlük tutkusu. Mücadele, gurur, umut, hepsi bir arada burada. Burada bulunmaktan mutluyum şu anda.
Korkmayın gelin derim. <laughs> Bu kadar söyleyebilirim. Korkmayın gelin. Herkes sokaklara, herkes meydanlara çıksın.
Meydanlarda birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik.
İşçi sınıfı yoksullaştıkça zenginleşen patronlara karşı inat, dimdik durmaya geldik.
Ve e, işçi olmazsa üretim olmaz. Üretim olmazsa dünyanın sonu gelir bence.
Devrim olacak, başka çare yok. Özgürlük türküsünü demeye geldik. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği.
Lüleburgaz'dan Bursa'ya, Adana'dan Ankara'ya pek çok kentte düzenlenen bir Mayıs'larda işçi ve emekçiler taleplerini haykırdı.
Bugün hayat pahalılığına, düşük ücretlere, hak gasplarına hayır demek için buradayız.
Türk İş'in çağrısıyla İstanbul Kartal'da buluşan çeşitli sektörlerden işçiler, sömürüye, yoksulluğa, eşitsizliğe, adaletsizliğe karşı tepkilerini dile getirdi. DİSK, KESK, TMMOB ve T T B'nin çağrısıyla Kadıköy'de toplanan yüz binler, siyasi iktidarın ve sermayenin saldırılarına, halkların birbirine düşmanlaştırılmasına karşı yan yanaydı, omuz omuzaydı.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Bugün gerçekten yağmura rağmen burada emekçilerle birlikteyiz. Kadınlar, çocuklar.
Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Kadıköy Meydanı yoğun yağmura rağmen, bütün bir İstanbul'un ablukaya alınmış olmasına rağmen, bütün yasaklara rağmen çok kitlesel, çok kalabalık, çok coşkulu. Gençlerin kortejleri, öğrenci kortejleri, kadınların alandaki yoğunluğu çok dikkat çekiyor. Türkiye'nin geleceği bu meydanda, Türkiye'nin aydınlık geleceği bu meydanda.
Gençlerin de özellikle bu son sıcak olaylardan e, alanları doldurması dediğim gibi kaybolan umudumuzu tazeledi. İyi ki gençler var.
Yetişkinler bize diyor artık bizden geçti, çok fazla duyduk. Ee, sizden geçmedi.
Benim annem de burada.
Annelerimiz burada, babalarımız burada. Sizden geçmedi, sizi de bekliyoruz.
Metalden petrokimyaya, eğitimden taşımaya, sağlıktan inşaata, onlarca sektörden işçiler, emekçi kadınlar, gençler, emekliler, sanatçılar ve çocuklar.
Burada şu an hem oyuncular var hem set işçileri var. Yani sinemanın ve sanatın bütün alanlarında e, birlikte hareket etmeyi becerebilen e, emekçiler var. Sektöre de uygulanan baskıya, sansüre, kara listelere karşı burada e, hep birlikte e, tek vücut oluyoruz, omuz omuza oluyoruz.
Basın emekçilerinin koşulları hakkında hem de cezaevindeki gazeteci arkadaşlarımızın hakları doğrultusunda burada bir Mayıs alanlarındayız.
Sağlık alanında da yaşanan çok sorun var. O yüzden şimdi mücadeleyi diğer bütün emekçi kesimlerle, bütün toplumun çalışanlarıyla, öğrencilerle, ev hanımlarıyla, çiftçileriyle birleşerek başka bir Türkiye umuduna biz de kendimizce destek vermek üzere bugün bir Mayıs alanlarındayız.
Sağlıkta özelleştirme, sağlıkta performans ölüm demektir. Hem hastalarımız için ölüm demektir, hem çalışanlar için ölüm demektir.
Stajyer avukatım ben. Daha mesleğe girmeden zaten adaletsizliği en başta görmüş olduk. Liyakatsızlığın hüküm sürdüğü bir devirdeyiz artık.
Ben İTÜ'de üniversite öğrencisiyim ama iki sene sonra ben de işçiyim. O yüzden bugün işçi bayramında İTÜ'den arkadaşlarımız ve diğer üniversiteden arkadaşlarımızla birlikte hep beraber bugün işçilerin yanındayız. Yarın da işçiler biz olduğumuz için her zaman birlik olmaya devam edeceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız demek istiyorum.
Ben e, kimya mühendisi olarak bu yıl mühendislikte beşinci yılım. E, bir Mayıs olarak da benim ilk yürüyüşüm bu. Heyecanlıyım, bu atmosferi e, beğendim, yalnız değilim.
Türkiye tarihinin belki de en zor dönemlerinden birini yaşıyoruz. Bir yanda yaşanan ekonomik kriz tüm toplum kesimlerini teslim almış durumda ve siyasi iktidar bu krizi yönetmek için de krizin faturasını emeğiyle geçinen kesimlere yıkıyor.
bir Mayıs'ın bizim için e, temel anlamı iki bin yirmi beş bir Mayıs'ının e, özgürce örgütlenme hakkımızı kullanabildiğimiz, sendikal haklarımızı kullanabildiğimiz, grev yasaklarının gölgesinde kalmadan toplu sözleşme hakkımızı özgürce kullanabildiğimiz bir düzenin olmasını istiyoruz. Ülkemizde barış olmasını istiyoruz.
Eğer bir ülkede hukuka saygı yoksa, anayasaya saygı yoksa adalet de olmaz. Haliyle hukuk güvenliğinin olmadığı yerde ekmek güvenliği de olmaz. Biz yasakları kaldırırsak, demokratik anayasal düzene geçebilirsek o zaman bizim hedefimiz Türkiye'de barışın ancak hukuka saygıyla mümkün olabileceğini düşünüyoruz.
Dolayısıyla bugün bu meydanda en büyük taleplerden birisi barış, birisi demokrasi, birisi adalet ve her şey emeğimizin hakkını almak için.
Biz evde de işçiyiz.
Evet.
O yüzden hakkımızı aramaya geldik.
Evet.
Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Çünkü birçok fabrikada kadınlar erkeklere göre daha düşük ücret alıyor. Daha ağır koşullarda çalışıyorlar. Kadın işçiler gece vardiyalarında çalışmak zorunda kalıyor ve yoğun mesai aslında tüm sektörlerin sorunu. Gene bizim de sorunumuz.
Asgari ücret zaten e, bizi çökerten tek şey. İkincisi vergi dilimi, yani bundan kurtulmamız lazım.
Beklentimiz vergide adalet, insanca yaşamak istiyoruz. Bu bizim hakkımız olduğunu düşünüyoruz.
Bizler yıllarca alın teri döktük, emek harcadık ve günün sonunda akranlarımız yaş şartsız emekli olurken bizler onlardan fazla primle tam on yedi yirmi yıl sonra mezarda emekliliğe terk edildik. Kademeli emeklilikle haklarımızı istiyoruz.
Gençliğimizde hayaller kurduk. Kar, yağmur, çamur demeden çalıştık. Hayallerimiz yıkıldı. beş bin beş yüz on sayılı yasayla emekli bağlanma oranlarımız yüzde yetmişlerden yüzde yirmi sekizlere düşürüldü. Hazreti Ömer'in adaletini anlattılar. Emeklileri açlığa, yoksula, sefalete terk ettiler.
Geçinemiyoruz. Açtın mı? Açtın mı? Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz. Emekliyim tabii. yirmi beş sene çalıştım, devlete vergi verdim. Ben bir şey alamıyorum. Sosyal adalet istiyorum bu ülkede. Kötü konuşmak istemiyorum. Yoksa beni de içeri atacaksın onun için.
Hepimizi yoksullukta eşitleyen bir politika hayata geçiriliyor ve istiyor ki iktidar bu düzenin devam edebilmesi için herkes sussun, herkes verilenle yetinsin.
Orta vadeli program adı altında e, ekonomik kemer sıkma politikalarını, daha doğrusu emekçilerin boğazını sıkma politikalarını uygulamaya devam ediyorlar.
Özellikle siyasal baskılar da son derece artmış durumda. Tüm bu atmosfer karşısında işte görüyorsunuz yüz binlerce insan bugün alanda. Biz de diyoruz ki işte umut budur. Umut sokaklara akan, meydanlara akan işçilerdir, öğrencilerdir, gençlerdir. Gördüğünüz gibi hepsi de burada alanda yerini almış durumdadır.
Düşük ücretlere, vergi soygununa.
Dünyada yürüyen bir emperyalist paylaşım savaşı var ve bu savaş her geçen gün daha çok fazla ülkeyi içerisine alıyor. Bir taraftan göç sorunuyla yüz yüze kalıyoruz. İşçi emekçiler birbirine göçmen meselesi yüzünden düşman ediliyor. Ama şunu da biz çok iyi biliyoruz ki gerçekten e, emperyalist savaşı durduracak olan da dünya işçi sınıfının birliğidir, örgütlü gücüdür. Buna inanıyoruz.
Türkiye'de uzun yıllardır mayalanan değişim arzusu on dokuz Mart'ta rejimin gözaltı ve tutuklama saldırısının ardından sokaklara taşmış, milyonları birbirine kenetlemişti. İşçilerin, kadınların, emeklilerin, gençlerin faşist rejime karşı ortaya koyduğu direnç bir Mayıs'a taşındı. Kayyımlarla, tutuklamalarla, baskı ve şiddetle toplumu sindirmeye çalışanlara karşı mücadeleyi büyütme çağrıları yapıldı.
Ve artık toplumsal desteğini büyük ölçüde yitiren siyasi iktidar, iktidarda kalabilmek için baskıyla, zorla, tutuklamalarla, gözaltılarla iktidarını sürdürmeye çalışılıyor.
Bu iktidarın baskı uygulamaktan başka şansı kalmamış belli ki. Bütün bir halkı yoksulluğa, sefalete sürüklemiş durumdalar.
Bizi korkutuyorlar başaramayacaksınız diye. Azınlıksınız diye hatta korkutuyorlar. Tam tersine karanlık kafalar azınlıkta. Ben inanıyorum bugünün insanlarının ve gençliğinin hak, hukuk ve adalet savaşına inandığından eminim.
Bunu örgütlü bir e, başkaldırı haline getiremezsek, örgütlü bir tepki haline getiremezsek eğer e, bir sonuç elde edemeyiz. Dolayısıyla şuna inanıyoruz ki umut örgütlü mücadelede. Başka hiçbir çıkar yolu yok işçi sınıfının.
Kapitalist sistem büyük çelişkileriyle birlikte dili, dini, rengi, yaşadığı coğrafya ne olursa olsun milyarlarca insanın kaderini de, mücadelesini de, kurtuluşunu da ortaklaştırdı. Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında mücadele sesleri yükseliyor.
Evet, biz kazanacağız. Örgütlenerek dayanışma içerisinde birliğimizi sağlayacağız. Dayanışmamızı büyüteceğiz. Mücadeleyi büyüteceğiz ve biz kazanacağız.
Yeter ki biz kendimize güvenelim, birbirimize güvenelim, halkımıza güvenelim, örgütlenelim, kenetlenelim, kol kola meydanlarda gücümüzü gösterelim. Mutlaka biz kazanacağız.
Tam da bugün için bu sözler sanki yazılmış gibi zorbalar kalmaz gider. Bir kez daha bir Mayıs alanından bu defa Kadıköy'den zorbalara bir mesaj daha göndermiş olduk.
Hepimizin ilk görevi nerede olursak olalım, okulda, işte, mahallede örgütlenmek, haklarımıza sahip çıkmak.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu gerçekten günümüze de çok iyi uyan bir slogan. Birlikte mücadele etmekten başka, birbirimizden başka çaremiz yok.
Örgütlülük önemli. Sokakta olmak önemli.
Hep beraber olursak birleşe birleşe kazanacağız. Yepyeni, daha güzel bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Zaman, işçi sınıfının örgütlü gücünü büyütme zamanıdır. Zaman, o tarihsel çağrıyı yükseltme zamanıdır. Yıkalım bu köhne düzeni. Biz başka dünya isteriz.
Gelecek karanlık görünse de umut dolu.
Biz de umut mücadelede diyoruz, umut dayanışmada diyoruz. Umut tüm dünya işçilerinin bir arada mücadelesinde diyoruz.
Umudumuzu kesmiyoruz, enseyi karartmıyoruz.
Umudu öldüremezler. İnsan olduğu sürece umudu öldüremezler.
Umut burada yeşeriyor. Yani burada ölmediği sürece bu insanlar böyle hep beraber bir arada olacak.
Her şeyin bir sonu var. Bence biz o sonu yaklaştırdık.
Direne direne kazanacağız, mücadele ederek kazanacağız.
Mücadeleye devam. Yılmak yok.
Hep beraber ya hiçbirimiz. Birlikte güçlüyüz.
Umut biziz.